Selamun aleyküm arkadaşlar. Roketsan tarafından yerli ve milli imkanlarla geliştirilen portatif hava savunma füzesi Sungur'un test faaliyetleri başarıyla tamamlandı. Konuyla ilgili olarak Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada, başkanlığımız öncülüğünde Roketsan'ın yerli savunma sanayi paydaşlarıyla birlikte geliştirdiği hava savunma ailemizin yeni üyesi Sungur, başarılı testler sonrası envantere girmeye hazır. Sungur, hava unsurlarına karşı etkinliği ve yüksek manevra kabiliyeti, yüksek hedef isabet yeteneği ve karşı tedbir özelliği, titanyum harp başlığı, hedefin uzun menzilden görüntülenmesini sağlayan kendi sınıfının çok önünde bir sistem. Test atışı esnasında B M C üretimi Vuran aracına entegre edilen Sungur, hava savunma füzesinin dörtlü fırlatma lançeri tarafından kullanabildiği görüldü. PORSAV veya yeni adıyla Sungur, Savunma Sanayi Başkanlığı himayelerinde Roketsan tarafından Hisar ve Stinger projelerinden elde edilen tecrübelerle geliştirilen alçak irtifa hava savunma füzesidir. Omuzdan atılan hava savunma füzesi olarak da adlandırabileceğimiz Sungur füzesi, Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde de çok sayıda bulunan A B D üretimi Stinger'ların yerini alacaktır. Sistem, Stinger'a göre irtifa veya menzil ve güdüm açısından çok daha gelişmiş özelliklere sahip olacaktır. PORSAV Milli Hava Savunma Sistemi geliştirilme çalışmalarına iki bin on üç yılında başlanmış olup teslimatların iki bin yirmi sonlarına doğru başlanması ve iki bin yirmi ikiye kadar tamamlanması beklenmektedir. Roketsan tarafından Türkiye'nin katmanlı hava savunmasında önemli görevler üstlenmeye hazırlanan Hisar tabanlı Milli Hava Savunma Sistemi'nin ilk ürünü olan Sungur'un envantere alınması ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hava savunma ihtiyaçlarını karşılaması için çok sayıda yerli çözüm ortağıyla çalışmaya devam ediliyor.
Sungur, hareketli atış yeteneği, gece gündüz hedef tespit, teşhis, tanımlama, takip ve üç yüz altmış derece atış kabiliyetine sahip.
Çek arkadan. Nerede? Vur ya! Vur oğlum ya! Vur! Vallahi düşüyor. Buraya düşüyor. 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 Kaç kaç geri gir, geri gir.